Evet arkadaşlar, sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Sizin en çok merak ettiğiniz, bizden cevabını almanızı istediğiniz soruları Doktor Bey'e yönetiyoruz. Doktor Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlıyorum. Kısa soru, kısa cevap bölümünde. Hormon kullanımı sonrası depresyon belirtileri yaşıyorum. Ne yapmalıyım?
Ee, ilk anabolik steroidlerin dozajı azaltmak gerekiyor. Her yeniden devam ederse bir psikiyatri doktora gidin. Size bir fluoxetine gibi ilaç ekleyebilir, o dozajı ayarlayabilir.
Jinekomasti oluştu. Göğsümde sıvı geliyor. Bunu ilaç ile çözebilir miyim?
Eğer kitlenmemiş ise, kitle oluşturmamış ise evet, E K ve aynı zamanda prolaktine çok e, baskı altında alıyoruz. Her geçmezse o zaman maalesef bir ufak operasyonla geçmesini bekliyoruz.
Hormon kullandıktan sonra akne problemi yaşadım. Bu sorunu nasıl çözebilirim?
Aknenin tipleri farklı oluyor. Her ve hangi ilaca bağlı olmuş ise onlara göre e, ilerleyebiliriz. Diyelim ki on yedi alfa bağlıysa ve komplikasyon çok fazlaysa o zaman daha ağır ilaçlar eklememiz gerekiyor. Ama böyle hafif ise mesela genel olarak sırt ve göğüs etraflardan çıkıyorsa bazı lokal ilaçlarla geçebilir.
Hormon kullanımı sonrası saç dökülmesi çok yaşıyor kişiler. Bunu önleyebilirler mi? Nasıl bir yol izleyebilirler?
Saç dökülme zaten dihidrotestosteron yükseldiği zaman da özellikle erkeklerde maalesef saçların folikullara vuruyor ve saç dökülmeye yol açabilir. İlk bu dihidrotestosteronu azaltmak gerekiyor. Bunun için bazı profilaksları oluşturabiliriz. Onun dışında da bazı saç takviye edici olanları da alabilirsiniz. Mesela minoxidil sprey kullanabilirsiniz. Natural Vital şampuanları tavsiye ediyoruz. Bazı da mesela B kompleksler, E vitaminler, A vitaminleri de alabilirsiniz. Ee, bazı yağları oluyorlar saçların takviye etmek için ve ilk olmadığı zaman da dihidrotestosteronu baskı altında alabiliriz.
Hormon kullandıktan sonra karaciğer enzimlerim çok yüksek çıktı. Bunları nasıl çözebilirim? Nasıl kontrol altına alabilirim?
Bunu ilk bakmak lazım. Yani A L T, A S T, A L P ve G G T olanlar ne kadar yüksek? Her çok yüksek ise o zaman başka hastalıkları araştırmamız lazım. Her çok yüksek değil ise e, belli bir ilaçlar ekleyebiliriz, halloluyor.
Hormon kullandıktan sonra doktorum tansiyonda problem yaşıyormuş kişi. Bu durumu nasıl kontrol edebilirim? Sebebi nedir diyor.
Genel olarak anabolik steroidlerin vücuttaki sadece iyi kolesteroller değil, kötü kolesterol oranları da yükseliyor. Yani V L D L, L D L, trigliserit yükseldiği zaman da damarlar içinde bir plak oluşturuyor. Bu plaklar hem damarların sertleşme ve hem tansiyonu yol açabilir ve ilerli zamanda kalp hastalıkları yol açabilir. Onun için profilaks oluşturmanıza gerek var.
Steroid kullanımı sonrası kişinin doktorun bağışıklığı düşmüş. Sürekli hasta oluyor ve eskiden olmuş olan hastalıklarını daha çok tetikliyor. Yani daha ağır atlatıyor hastalıkları. Bunun nedeni nedir? Hormonlar mı bunu tetikliyor?
Anabolik steroidler genel olarak bizim bağışıklık sistemi üzerinde bir etkisi var. Özellikle T hücreleri azaltıyor ve T hücreleri azalttığı zaman da enfeksiyonlar daha kolay kolay vücuda girebilir ve kolay kolay hastalıklarabilirsiniz. Onun için bağışıkları güçlendirmek için bazı e, maddelere ve protokollere kullanabilirsiniz.
Peki sarmslar kısırlık riski teşkil eder mi?
Sarmsların hepsi olmaz. Özellikle bazı tiplere e, P C T gerekiyor. P C T gereken olanlar mesela testolon, ostarin, kadarin olanlarda böyle bir risk olabilir ama M K ailelerde böyle bir sorun olmaz.
Peki hormon kullanımı vücutta kalıcı riskler yaratır mı?
Tabii ki yaratır. Mesela kanserler gibi düşünebilirsiniz. Özellikle testis kanserler, karaciğer kanserler gibi, e, bağışıklık sistemin komple azaltma gibi, kalp hastalıkları, kalp yetmezliği gibi bunlar kalıcı hastalıklar.
Evet arkadaşlar, sizden gelen soruları da cevapladık. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla sorularınız varsa bize iletin. Cevaplamak isteriz. Bu arada kanalı da takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler.